Nezahat Hanım'a teşekkür ediyoruz. Güzel yemekler hazırladılar bizlere. Ve şimdi geldi bu güzel ana, ana şeye, e, ödül törenine. Ödülleri vermek üzere Mustafa Erkan Beyefendi'yi alkışlarımızla buraya davet ediyorum efendim. Yalnız alkışlara zam mı geldi? Bu kadar mı? Çoğu arkadaşlar hepsi sanatçı. Alkış iyidir yani. Şimdi
Sen çıktın mı çek?
Erkan Film Yapım Sayın Mustafa Erkan, Safiye Sultan Hanımefendi'ye bir plaket takdim edecekler. Hazır mıyız efendim? Bardağı bana verin isterseniz, ben size vereyim yine size. Plaketi veriniz, takdim ediyorlar. Evet, büyük bir gazeteci ordusu da onları tespit ediyor. O anı. Şöyle tutun, yan, yan tutun efendim. Okuyalım efendim, gözlüksüz okuyabilirim inşallah. Sayın Safiye Karakurt Zengin, siyasetçi ve güzel insan. Katkılarınızdan dolayı bu ödüle layık görüldünüz. Erkan Film Yapım Prodüksiyon Mustafa Erkan.
Geçişler olmasın.
Bir de kupa var. Bununla bol bol çay içersiniz. Sizin adınıza kupa. Kupayı da ben takdim etsem olur mu hocam? Buyurunuz efendim. Tabii tabii. Hemen o zaman e, plaketi koyalım. Safiye Hanım da sizlere hitap etmek istiyorlar. Bakalım ne konuşacaklar. Buyurun efendim.
Sevgili dostlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu ödülü bütün e, sinema sektörü adına alıyorum. Ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Erkan Bey'e de bu ödülü, ödülü bana layık gördüğü için çok teşekkür ediyorum. Ben bu ödülü Mustafa Kemal Atatürk adına alıyorum. Ve ben bu ödülü Cumhuriyet Kadınları adına alıyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok öpüyorum.
Evet. Bir fotoğraf da alacaklar galiba. Evet. Herhalde tamam galiba değil mi? Teşekkürler efendim. Ödül törenine devam ediyoruz. Evet.
İzmir'de yeni bir kurum var. Efendim, çok da güzel bir dergi çıkardılar. Adı neydi? Derginin adı? Lagamo. Lagamo Aylık Dergi, magazin dergisi, aktüelite dergisi. Ben inceledim, gerçekten çok güzel. Kağıdı olsun, içeriği olsun, çok zengin, gayet güzel. Ee, yol açık olsun, büyük kitlelere hitap eden bir dergi olsun. İşte o firmanın, kurumun mimarı efendim Erkan Film Yapım Prodüksiyon Mustafa Erkan Bey kendilerini takdim edecekler. Sayın Mehmet Olcar, Lagamo Film Yapım Yönetim Kurulu Başkanı. Buyurun efendim. Evet, hoş geldiniz. Selam Bey, bir ses azalmaya başladı galiba. Açalım biraz. Lagamo olarak Fir, e, Lagamo ödülü Mehmet Olcar Bey efendim.
Bana bu ödülü layık gören Mustafa abim için teşekkür ediyorum. Bu ödülü de eşim için alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim, e, Lagamo ödülleri devam ediyor. Lagamo e, ödülleri şimdi de oyuncu, senarist, yönetmen, yapımcı e, Sayın Aziz Uysal hocamıza takdim edecekler Mustafa Erkan Bey. Alkışlarımıza davet ediyoruz. Efendim? E, Uysal yazmışlar. Öz Uysal tabii. Tabii. Uysal bir kişisiniz de ondan.
Değil. Ee, çok ödül aldık. En güzeli Safiye'nin o burada almam. Böyle bir yerde almam. Çünkü biz Safiye ile otuz yıllık dostuz. Ben ilk zamana başladığımda Ege T V, daha önce Kanal bir dönemlerinde başladığımızda Safiye ile dostluk. Her dostluk bitti. Safiye ile dostluğumuz bitmedi. Devam ediyor. Dimdik ayaktayız. En güzel dostluklar nedir biliyor musunuz? Ödüller. otuz sene önceki halimizde biz neydik? Şimdi neyiz? İşte onun ödülü bu. Teşekkür ederim. Ee, bu arada size de teşekkür ederim. Sağ olun. Bize layık gördüğünüz için. Hepinize geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızı uğurluyoruz.
Efendim, çok da güzel bir dergi çıkardılar. Adı neydi? Derginin adı? Lagamo. Lagamo Aylık Dergi, magazin dergisi, aktüelite dergisi. Ben inceledim, gerçekten çok güzel. Kağıdı olsun, içeriği olsun, çok zengin, gayet güzel. Ee, yol açık olsun, büyük kitlelere hitap eden bir dergi olsun. İşte o firmanın, kurumun mimarı efendim Erkan Film Yapım Prodüksiyon Mustafa Erkan Bey kendilerini takdim edecekler. Sayın Mehmet Olcar, Lagamo Film Yapım Yönetim Kurulu Başkanı. Buyurun efendim. Evet, hoş geldiniz. Selam Bey, bir ses azalmaya başladı galiba. Açalım biraz. Lagamo olarak Fir, e, Lagamo ödülü Mehmet Olcar Bey'in.
Bana bu ödülü layık gören Mustafa abim için teşekkür ediyorum. Bu ödülü de eşim için alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim, e, Lagamo ödülleri devam ediyor. Lagamo e, ödülleri şimdi de oyuncu, senarist, yönetmen, yapımcı e, Sayın Aziz Uysal hocamıza takdim edecekler Mustafa Erkan Bey. Alkışlarımıza davet ediyoruz. Efendim? E, Uysal yazmışlar. Öz Uysal tabii. Tabii. Uysal bir kişisiniz de ondan.
Değilim. Ee, çok ödül aldık. En güzeli Safiye'nin o burada almam. Böyle bir yerde almam. Çünkü biz Safiye ile otuz yıllık dostuz. Ben ilk zamana başladığımda Ege T V, daha önce Kanal bir dönemlerinde başladığımızda Safiye ile dostluk. Her dostluk bitti. Safiye ile dostluğumuz bitmedi. Devam ediyor. Dimdik ayaktayız. En güzel dostluklar nedir biliyor musunuz? Ödüller. otuz sene önceki halimizde biz neydik? Şimdi neyiz? İşte onun ödülü bu. Teşekkür ederim. Ee, bu arada size de teşekkür ederim. Sağ olun. Bize layık gördüğünüz için. Hepinize geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızı uğurluyoruz.
Filmde. İzmir filmcilik alanında çalışan değerli bir arkadaşımız gelecekler. B S T Film Yapım Koordinatörü, Koordinatörü e, Sayın Kadir Su, aktör, yönetmen. Buyurun efendim. Mustafa Erkan Bey takdim edecekler. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim hocam.
Artık bu ödüller devam etsin. Çoğalsın değil mi? <laughs>
Teşekkür ediyorum herkese. Ayağınıza sağlık.
Hemen diğer bir ödülümüzü verelim efendim. Ha, Filiz.
Benim şey...
Televizyoncu, radyo programcısı, organizatör, e, gazetecisi, gazeteci, emlakçı Sayın Filiz Topçu. Ödülünü almak üzere davet ediyoruz efendim. Buyurun Mustafa Bey.
Çok teşekkür ederim. Bunu şöyle gösterelim böyle birlikte.
Evet, gösterelim. Tabii televizyoncu ya, hemen organize ediyor.
Evet, şöyle reklamımızı yapalım hocam.
Ha, bardak da var.
Reklamımızı yapalım.
Ha, evet evet.
Bardağımızı yapalım.
Ama bardağı ters çevirdiniz. Şöyle. Ha, burada da yazıyor Filiz Topçu.
Evet, tabii çift yönlü şöyle.
Tamam.
Evet. Burada mıyız? Nerdeyiz? Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun Filiz Hanım.
Teşekkür ediyorum hocam. İnşallah güzel projelerde hep birlikte yer alacağız. Gelen misafirlerimize de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Safiye Sultanımız da iyi ki var. Siz de böyle alalım Safiye Hocam. Evet. Vallahi Safiye Hocam beni her çağırdığında, yani Avustralya'da da olsam uçağa biner gelirim. Doğru mu? Yaptım mı?
Hatta bir keresinde geldi. Avusturya'dan uçtu geldi.
Evet. Yaptım mı?
Evet.
Yaptım değil mi? Yani bir telefon açması benim için çok önemli. Birbirimize verdiğimiz değerler. Yani bu dünyada var olmanın tek sebebi sevgi ve saygıdır. Sevgi ve saygıyla, vicdan ve merhametle yoğrulan yüreklere hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Olur. Kim alsın?
Kadir. Kadir'cim oradan al.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Olur.
Ödüller devam ediyor efendim. Bol ödülleriniz olsun, bol projeleriniz olsun, güzel filmleriniz olsun.
Evet, misafirlerimize hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Bugün çok heyecanlı bir gün. Yağmur yağacak dediler ama yağmuru biz durdurduk değil mi hocam? Evet, okuduk, üfledik, durdurduk. Güzel yüreklerimizle iyi ki varsınız. Safiye Sultanımızın da mekanına geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Şu anda yanımda bulunan pırlanta yürekli insanı da ben anons etmek istedim. Sayın Saim Yılmaz hocam, babamın elli yıllık dostu. Doğru mudur? Evet, e, birlikte Çanakkale'de biliyorsunuz, Çanakkale Ezine'de elli tane çocuğun sünnet şöleninde babam İbrahim Topçu, Türk Halk Müziği sanatçısı ve Saim Hocam'la çok güzel projelere imza attılar. Kendilerinle gurur duyuyorum. Ben de bir yaşından beri kameraların karşısında olduğum için insanları ve güzel insanları çok seviyorum. O yüzden sevgi benim için vazgeçilmez. Saim Hocam'ın yüreğini de kızını da ailesini de çok seviyorum. Sevgiyle büyüdüğümüz için kendimi de seviyorum. Sayın Saim Hocam T V radyo sunucusu, dizi sinema oyuncusu, film oyuncusu ve baba gibi baba, yürekli, kocaman yürekli bir adam karşınızda. Kocaman bir alkış istiyorum kendisine. İyi ki varsınız. Buyurun ödülümüzü de.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ödüle, ödüle beni de layık gördüğünüz için. Çok heyecanlıyım. Hep heyecanlıyım. Heyecanımız hiç bitmesin. Hep heyecanlı olalım. Çok teşekkür ediyorum. Safiye Sultan'a teşekkür ediyorum. Filiz Topçu sana teşekkür ediyorum. Mustafa Erkan Hocam, Erkan Film Yapım size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah güzel projelere imza atmak dileğiyle diyorum. Sevgilerimle diyorum efendim. Bir de bardak veriyorlar. Evet, bardağı da artık ben çayı çok severim. Burada bol bol çay içerim, sizi anarım. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Evet, sektöre iki yıl önce girmiş olan çok değerli bir sanatçımız. Tiyatro oyuncusu, dizi, sinema, reklam filmi oyuncusu ve en sonunda Folkat reklamlarında kendilerini seyrettik. Sayın Arzu Özgür hanımefendi alkışlarımızla davet ediyoruz. Size bir ödüle layık görüldünüz. Mustafa Bey buyurunuz, ödülü takdim ediniz efendim. Nice ödüllere inşallah.
Arzu şöyle beraber tekrar bayanlar Sayın Hocam.
Hepsine bakın, aynı anda bakın.
Hangisine bakalım doğru söylüyor.
Hangisine bakalım yani? Şaşı olacağız baka baka.
Hepsi size bakıyor.
Tabii, Arzu Hanım buyurun.
Öncelikle e, Safiye Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de bizi buluşturduğu için. E, ardından Erkan Bey'e, Mustafa Erkan Bey yapıma çok çok teşekkür ediyorum. Beni bu ödüle layık gördüğü için. Ben de bu ödülü dostluk, birlik, beraberlik için alıyorum. E, ömür boyu dostluklara. Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun, teşekkür ediyoruz. Şimdi son ödülümüz var galiba. Onu da takdim edelim. Bir kadın olarak büyük çaba harcayan, başarılara imza atan, dizi, sinema, reklam, film oyuncusu, tiyatrocu Sayın Gülay Özyıldız hanımefendi alkışlarınıza davet ediyoruz. Ödülünü almak üzere. Buyurun Mustafa Bey, size veriyorum. Siz de takdim ediniz efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Nice ödüllere, nice ödüllere diyoruz efendim. Heyecanlı mıyız? Dün filminiz oynadı. Nasıldı gala? Ben gelemedim. Çok istedim ama.
Yani cezalısınız. En kısa zamanda izleyeceksiniz, fotoğraf çekeceksiniz diyorum gelemeyenlere.
Ama iki gün oynayacakmış film.
İki gün değil, bir ay devam ediyor.
Tam aynı yer. Nerede? Adres verelim.
Yerde Bornova Point Bornova'da oynuyor. Garajın karşısındaki e, sinemada oynuyor. Herkesi bekliyoruz. Gerçekten İzmir'de çekilen çok güzel bir korku filmi. Hepinizin orada olmasını istiyorum.
Korkunç diyorlar çok. Ben tek başıma gidemem. Safiye Hanım beraber gidelim. Ben korkarım. Yani korktunuz mu? Aman yarabbim.
Yani şöyle, gidemeyen arkadaşlarımız için diyorum ki hep beraber toplanalım, gidelim. Tekrar ikinci gala yapalım. E, bu arada mikrofonu kapmışken. <laughs> E, öncelikle Erkan Yapım'a, Mustafa Erkan Bey'e çok teşekkür ediyorum bizi de bu ödüle layık gördüğü için. Safiye Hanım'a, canım ciğerim benim, Safiye Sultan'a çok teşekkür ediyorum. Bizi her zaman yerinde misafir ediyor. Yani e, o kadar büyük bir sevgi yumağı olduk ki artık bu e, çiğ köfte partilerine geleneksel hale getirdik. Yani tekrar bir en kısa zamanda yenisinde buluş, buluşmak üzere diyorum. Ödül için de tekrar teşekkür ediyorum. Evet.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf çekiliyor yine. Nice ödüllere diyelim efendim. Nice filmlere, nice projelere.
Yapan usta bir aşçı var. Afiyet olsun diyoruz. Ee, gerçekten güzel yemeklerdi ve profesyonelce bu işi yapıyorlar. Güzel iş, işlere imza atıyorlar. Nezahat Aydın hanımefendiyi, Nezahat Hanım'ı alkışların eşliğinde buraya davet ediyoruz.
Bravo, bravo.
Kendilerine bir ödül takdim edeceğiz efendim. Erkan Yapım, Mustafa Erkan Beyefendi. Evet, e, teşekkür ediyoruz. Güzel yemeklerdi. Dolmalar harikaydı yani. Ah o dolmalar, aman Allah. Yeriz tabii, yeriz, gene yeriz. Gene yaparız, gene yaparız, olsun. Gene yaparız.
Gene yaparız. Afiyet olsun size. Urfalıyız ezelden, gönlümüz geçmez güzel yemeklerden.
Maşallah, maşallah, maşallah.
<laughs> Harika. Evet efendim, şimdi ödülü takdim ediniz lütfen. Mustafa Bey veriyorlar. Fotoğraf çekilsin şöyle. Evet. Polat Medya, Hasan Polat'la fotoğraf çekiyorlar.
Video, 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 fotoğraf, her şey var bugün.
Video mu çekiyor? Ha, öyle mi? Video da çekiyor. Ha güzel, hadi bakalım.
Tabii, tabii.
Teşekkür ediyoruz. Önemli. Aşçılık mesleğinde bir usta daha var aramızda. Bugün yemekleri yapmadı ama değerli bir aşçı. Uluslararası e, aşçımız. Bizi Avrupa'da, Rusya'da, Ukrayna'da temsil eden çok değerli aşçımız Hülo Nine. Alkışlarımızla onu davet ediyoruz. Ben ona Hülo Nine diyorum ama adı ne acaba?
Hülya Atay.
Hülya Atay hanımefendiye alkışlıyoruz, teşekkür ediyoruz teşriflerinizden dolayı ve bir plaket takdim edecekler Erkan Film. Hülo Nine'ye. Hülo Nine, size bir şey söyleyeyim.
Ee, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutluyum. Böyle hepimiz bir arada. Mutlu ve huzurlu bütün ömür boyu böyle geçinsin. Ee, herkese e, çok teşekkür ederim. Herkes sağ olsun, var olsun. Kardeşliğe, eşitliğe hoş geldiniz. Hep beraber böyle mutlu olalım.
Ay, bir de söz verdi bana, beni Ukrayna'ya götürecek. Nereye götüreceksin?
Söz veriyorum, seni Ukrayna'ya götüreceğim.
Hadi teşekkür ediyorum. Söz aldık. Çok sağ olun. Teşekkürler efendim. İzmir'de birçok film yapmak isteyen, film yapan, projeler üreten arkadaşlarımız var. Kimin başı sıkışsa de dese mesela benim oyuncuya ihtiyacım var, hemen oyuncuları getirir. elli yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşında oyuncuları bulur getirir. Filmcilerin aradığı bir insan. Aynı zamanda kendisi de oyuncu, dizi filmlerde rol alıyor. Alkışlarımız Kadir Kaya için diyoruz efendim.
Bravo, bravo, bravo.
Kadir Kaya. Hoş geldin Kadir'cim.
Evet, kimin oyuncuya ihtiyacı olursa hemen o yardımcı oluyor. Kamera buluyor, oyuncu buluyor. Bana da çok buldu. Evet, buyurun efendim. Mustafa Bey, Kadir Kaya'ya da bir plaket takdim ediyorlar. Alkışlarımız eşliğinde.
Ben de kardeşimi çok seviyorum. Ee, Candan ciğerden seviyorum. Bütün projelerimizde, e, bütün e, oyuncu, bütün oyuncu kastımızda bize yardım ediyor. Oyuncu koçumuz. Bu ödülü kendisine layık gördük. Takdim ediyoruz. İyi günler dileriz.
Teşekkür ederim.
Sen de bir şey söyle Kadir Kaya.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, memnun oldum. Gerçekten sizin gibi değerli arkadaşlarımın yanında olmak, bizimle beraber bir kolektif bir ortam yaratmak gerçekten beni çok mutlu etti. Ama bu ilk ödülüm değil. Bu sanıyorum yedi sekiz tane ödül aldım ama ilk defa beni bu sanat camiasına kazandıran hocamız Sayın Yılmaz Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Artı e, Erkan hocamıza da, Safiye ablamıza da, bütün herkese teşekkür ediyorum. Benim iyi gün kötü günde yanımda olan, her türlü bana destek veren, Antalya'da şu anda yaşayan ve artı Almanya'da Sayın Güzide Gürpınar Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Bana gerçekten bu sanat dalında çok her konuda destek olduğu için sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Çok mutluyum. Heyecanlıyım. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda. Evet.
Biraz sonra çekilelim. Toplu fotoğraflar çekilelim. Evet, e, ödül törenimiz de noktalandı burada.
Yılların tecrübesiyle özel günleriniz sanatsal bir dokunuşa kavuşacak, anılarınız da yıllar boyu canlı kalacak.
Hasan Polat yönetimindeki Polat Medya, düğün, nişan, sünnet, doğum günü, konser ve klip çekimlerinde size ayrıcalıklı hizmet sunmaktan mutluluk duymaktadır.
Herkes fotoğraf, video çekebilir ancak sanatsal vizyon, birikim ve bilgi ister. Polat Medya.
Ayrıcalıklı anılara sahip olma fırsatını ıskalamamak için acele edin, geç kalmayın, rezervasyonunuzu şimdiden yaptırın.
Ayrıca slide, kurgu montajı da Polat Medya'da.
Siz de iyiyi ve kaliteyi hatırlayın. Telefon sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz yirmi sekiz otuz sekiz sıfır altı İzmir Bergama Polat Medya.